Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den gelen şahane görüntüler herkes tarafından merak konusu oldu. Evet arkadaşlar, yepyeni görüntüler, muhteşem eğlence dolu anlar herkes tarafından merakla izleniyor. Hande Erçel'in yepyeni görüntülerini sizler için getirmiş olduk. Hande Erçel yepyeni kareleriyle yine gözleri kamaştırıyor. Hande Erçel'in muhteşem görüntülerini izliyorsunuz. Muhteşem kareleri sizler için gelmiş oluyor. Evet arkadaşlar, yepyeni kareler sizlerin huzurunuzdadır. Hande Erçel sevgilisi Hakan Sabancı'yla birkaç yıldır birlikte yaşıyorlar ve yaşadıkları anları, gezdikleri, dolaştıkları muhteşem görüntüleri video şeklinde sevenleri için paylaşmış oluyor. Sizler için muhteşem görüntülerimizin devamı da gelecek. Bunun için kanalımı takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.